Meyve ağaçlarının çiçek açmasına rağmen meyve vermemesinin en büyük nedenlerinden biri de tozlaşma eksikliğidir. Tozlaşma, bitkilerin üreme sürecinin ilk aşamasıdır. Erkek organ üzerindeki polenlerin dişi organın üzerine taşınmasıyla gerçekleşir. Başarılı bir tozlaşma olmazsa meyve oluşmaz. Peki tozlaşma eksikliğinin sebepleri nelerdir? Arı ve böcek aktivitesinin azlığı, rüzgarla tozlaşan türlerde hava koşulları, yanlış veya eksik eşleşme, genç ve zayıf ağaçlar, kimyasal ilaç kullanmak ve zirai don. Bu eksikliklerin çözümü de şu şekildedir. Çevreye arı dostu çiçekler ekerek arıların gelmesini teşvik etmek, farklı fidan çeşitleri dikmek, mesela iki Napolyon kiraza bir beyaz kiraz dikmek gibi. Dikim yaparken rüzgarın yönüne dikkat etmek, yeterli besin, su, gübre ve doğru budama ile çiçeklerin sağlıklı gelişimini sağlamak. Sisleme yöntemiyle de zirai donu kısmen engelleyebiliriz. Bölge iklimine göre çeşit dikmek de çok önemlidir. Mesela soğuk bölgelerde geç çiçek açan çeşitler gibi. Fidan dikme mevsimi geldi. Videoyu kaydetmeyi unutmayın.